Merhabalar. Bugün biraz pandemi ve gelecekte şekillenecek pandemiler hakkında konuşacağız. Bildiğiniz üzere 11 Mart 2020 tarihinde Dünya Sağlık Örgütü tüm dünya genelinde yeni bir pandemiyi ilan etti. Yani yeni bir pandeminin başladığını duyurdu. Bu 21. yüzyılın ikinci pandemisiydi. 2009 domuz gribi pandemisinden sonra şekillenen ve yaklaşık 38 ay sürdü bu pandemi. 5 Nisan 2023 tarihinde de Dünya Sağlık Örgütü pandemiyi resmi olarak bitirdi. Virüs şu an, yani etken olan SARS koronavirüs tip 2 şu an hala dolaşımda, ancak Dünya Sağlık Örgütü her ülke kendi sağlık sistemi içinde virüsle baş edebilir doğrultusunda bir karar alarak pandemiyi nihayetlendirdi. Bu 38 aylık süreçte toplum, dünya nüfusu sosyal açıdan travmaya uğradı, psikolojik açıdan travmaya uğradı, ekonomik açıdan travmaya uğradı. Hayatımızda birçok şey değişti. Yeni bir dünya düzeni şekillendi baktığınız zaman. Rakamsal boyutta baktığınızda ise SARS koronavirüs tip 2 nedenli COVID-19 pandemisi dünya genelinde 700 milyon kişiyi enfekte etti. Yaklaşık 7 milyon kişi de bu enfeksiyonlar sonucu öldü. Vaka ölüm riski, vaka ölüm oranı açısından hesaplandığında bu oran binde bir civarında. Şu anda virüs hala dolaşımda ve normal solunum sistemi enfeksiyonu şeklinde hastanelerde tespit edilme, çeşitli bildirimler gelmekte. Peki bundan sonra ne olacak? Yeni bir pandemi şekillenecek mi? Ya da pandemi şekillenecekse hangi patojen buna etken olacak? Bu konu hakkında bir öngörü, bir fikir var mı? Biraz bu konu hakkında konuşmak istiyorum. Dünya Sağlık Örgütü çalışmalarını Dünya Hayvan Sağlığı Ofisi ile ortak olarak ya da Dünya Hayvan Sağlığı Organizasyonu ile ortak olarak yürütüyor. Ve bünyesinde her iki kuruluş da çok fazla bilim adamı içeriyor. Örneğin Dünya Sağlık Örgütü'nde 300'den fazla bilim adamı çalışmakta, araştırmalarına devam etmekte. Ve bu bilim adamlarının öngörüleri doğrultusunda ana karalarda, yani kıtalarda tespit edilen hastalıklar, bu hastalıklarda oluşan vaka ölüm oranları, hastalığın yayıldığı coğrafyaları göz önüne alındığında Dünya Sağlık Örgütü tarafından öncelikli patojenler listesi oluşturulmakta. Ve bu öncelikli patojenler listesi sürekli takip altında. Ve bu listenin büyük bir çoğunluğunda ise viral etkenler, yani viral patojenler oluşturmakta. Bir bölgede hastalık çıktığı zaman, yayıldığı zaman, ölüm oranı arttığı zaman, bulaş hızlandığı zaman Dünya Sağlık Örgütü bu hastalığı uluslararası öneme haiz acil durum koduyla bildirir ve o listeye alır. Mesela COVID-19 pandemisi devam ederken son dönemlerinde Afrika'da maymun çiçeği virüsü tarafından oluşturulan enfeksiyonlar dikkat çekti ve limitli bulunduğu bu coğrafyadan, yani sınırlı bulunduğu bu coğrafyadan başka bir coğrafyaya, başka bir kıtaya atlaması, başka ülkelerde enfeksiyon oluşturması nedeniyle Dünya Sağlık Örgütü bu hastalığı uluslararası acil duruma haiz patojenler listesine aldı. Peki gelecekte şekillenecek pandemi ne olabilir? Mesela bu patojenler neler? Şimdi bilindiği üzere koronavirüs hiç kimsenin aklında yoktu. Çünkü eski bir virüs koronavirüs 1960'lı yıllarda keşfedilmiş ve genelde bilim adamları tarafından düşük seviyeli bir virüs olarak değerlendiriliyor. Kedilerde, köpeklerde, sığırlarda ve bizonlarda ve insanlarda, yani enfeksiyon spektrumu oldukça geniş bir virüs baktığınız zaman. Bir özelliği var. Dünya memeli nüfusunun büyük bir kısmını oluşturan yarasalarda koronavirüs rezervuarı olarak görev yapıyorlar. Ve insanda geçmişten günümüze bilinen mesela OC43 gibi solunum sistemi enfeksiyonu yapan suçları, tipleri mevcut. Fakat hiçbir zaman bu virüsün bir pandemiye neden olacağı yönünde emareler yoktu. Bilgiler de yoktu. Hatta 2002 yılında görülen bizim klasik SARS koronavirüs dediğimiz SARS koronavirüs tip 1 ya da SARS koronavirüs tarafından oluşturulan Uzak Doğu ülkelerinde görülen, Uzak Doğu Asya ülkelerinde görülen 8.000 vaka, 8.000 üzerindeki vaka şeklinde arz olan ve yaklaşık 780 kişinin ölümüne sebep olan vakalara rağmen koronavirüslerin bir pandemik virüse dönüşeceği ne ihtimal verilmiyordu. Aynı şekilde Suudi Arabistan'da, Orta Doğu ülkelerinde görülen 2015 yılında MERS koronavirüs baktığınız zaman onun da ölüm oranı yüksek olmasına rağmen, yani vaka ölüm oranı, vaka ölüm riski yüksek olmasına rağmen yine koronavirüslerin bir pandemik durum alacağı ya da bir pandemi virüsüne dönüşeceği ihtimal dışıydı ki örneğin SARS, yani klasik SARS koronavirüste vaka ölüm riski ya da vaka ölüm oranı oluşan vaka ve ölüm sayısına göre oranlandığında %9,5 civarlarında. Bu oran MERS koronavirüste daha yüksek. Ama gel gelelim 2019 yılından itibaren ne oldu koronavirüs? Bir anda akut solunum yolu enfeksiyonlarına neden çok kolay bulaşabilen pandemik bir virüse dönüştü. Bunun çeşitli sebepleri var. Bunlardan bir tanesi iklim değişikliği. Diğeri hayvanların habitatına insan elinin çok aşırı fazla değmesi. İnsanların izole edilen bölgelere rahatlıkla girmesi. İnsanlarla hayvanlar arasındaki mesafenin giderek daralması ve etkileşimin daha fazla olur hale gelmesi ve virüsün mutasyonel değişikliğinin fazla olması nedeniyle koronavirüs bir anda pandemi virüsü oldu ve 38 ay gibi bir sürede dünyanın düzeninin değişmesine neden oldu. Öyle söyleyeyim. Peki bundan sonra ne olacak? Şimdi geçmişten günümüze incelendiğinde ya da Dünya Sağlık Örgütü kurulduğundan bu yana bakıldığında öncelikli patojenler listesinde mesela 2015 yılında çıkan bir Zika virüsü var, Brezilya. Yine o dönemlerde çıkan Batı Afrika'da Ebola enfeksiyonları, salgınları. Zika virüs enfeksiyonları Brezilya'da şekillendiği zaman mesela çocuklarda mikrosefali, nöropati, nörolojik semptomlara, hamile kadınlarda düşüklere neden olan bir enfeksiyon şeklindeydi. Salgın sayısı artmaya başladığında Dünya Sağlık Örgütü bunu uluslararası, yani Public Health Emergency of International Concern etkisine, yani bir uluslararası öncelikli acil durum patojenleri listesine aldı. Aynı şekilde 2015 yılında Yine eski bir virüs olan, eskiden beri bilinen Ebola virüsü Batı Afrika ülkelerinde Sierra Leone'den başlayıp bir bölgeye yayıldığında ve ölümlere sebep olduğunda ki Ebola virüsün vaka ölüm oranı oldukça yüksek. Avrupa, Amerika ülkeleri, yani batılı ülkeler aşırı derecede endişe duydular ve hastalığı o bölgede tutup o bölgede bitirme adına çok büyük çaba sarf ettiler. Bugün Ebola da yine öncelikli patojenler listesinde. Ayrıca benim çok sık dile getirdiğim, öğrencilerime de anlattığım viral kanamalı ateşler ya da viral hemorrhagic fever diyebildiğimiz özellikle RNA virüsleri tarafından oluşturulan konakçı ve diğer vektörleri içeren zoonotik olabilen çeşitli enfeksiyonlar var. Güvenlik seviyesi yüksek bu virüslerin. Özellikle biyogüvenlik seviyesi 3 ve 4 virüsler olarak lanse ediliyorlar, sınıflandırılıyorlar. Ki çok bulaşıcı oldukları için özel çalışma şartları, özel çalışma koşulları ve laboratuvarların olması gerekiyor. Mesela bunlar organ sistemlerinde kişide aşırı derecede kanamalar, tahribatlar yapıyor ve ölüm oranları ölüme sebep oluyor ki bu grupta yer alan hastalıkların ölüm oranları, yani vaka ölüm oranları oldukça ya da vaka ölüm riskleri oldukça yüksek. Dünya Sağlık Örgütü bu açıdan 5 tane patojeni ilk sırada tutuyor. Bunlardan bir tanesi Ebola, diğeri eskiden Ebola ile birlikte bilinen Marburg virüs. Şimdi ayrı bir virüs olarak değerlendiriliyor. Diğeri yine Afrika'da görülen ve vaka ölüm riski %10-12'lerde olan Lassa fever virüs, Lassa ateşi virüsü. Yine Kırım, Kongo kanamalı ateşi virüsü bizim özellikle Orta Anadolu'da Çorum, Sivas, Tokat, Çankırı o yörelerde görülen bir enfeksiyon kenelerle nakledilen. Bu da yine nedir, Dünya Sağlık Örgütü'nün öncelikli patojenler listesinde. Diğeri de Rift Vadisi humması virüsü. Rift Valley Fever Virus diye geçiyor. Bir de ben bunlara şeyi de ekleyeyim bu arada. Dengue humması virüsü, denk virüs, yani flavivirüs. Diğeri de yine bir flavivirüs olan Afrika'dan çıkan Daha sonra İsrail'e, Balkanlara, Balkanlardan İspanya, İspanya'dan Amerika Birleşik Devletleri'ne kadar bir seyir izleyen, yayılım gösteren Batı Nil virüsü. Yani denk hummasıyla Batı Nil virüsü kanamalı ateşe sebep olmuyorlar ama yine vektörlerle nakledilen hastalıklar ve üzerinde önemli durulması gereken enfeksiyonlar. Bunlar Dünya Sağlık Örgütü tarafından önemli patojenler listesinde yer alıyor. Ama bir tanesi var ki bu patojenlerden, biraz onun hakkında konuşmak istiyorum. Nipah virüsü. Bir paramiksovirüs bu Nipah virüs. Özellikle şu anda Hindistan'da ve Bangladeş'te sınırlı enfeksiyonlara neden oluyor. Zoonotik bir enfeksiyon, yani hayvanlardan insanlara geçiyor. Rezervuarında tıpkı koronavirüslerde olduğu gibi yarasalar önemli bir rezervuar. Ayrıca domuzlar. Onun dışında akut solunum sistemi enfeksiyonlarına neden oluyor. Ensefalitlere neden oluyor ve ölümlere sebep oluyor. Vaka ölüm oranı son yıllarda en yüksek olan virüs gruplarından bir tanesi. Her 100 vakadan 40'ını ya da 70'ini ölüme götürüyor. Öyle söyleyeyim. Herhangi bir tedavisi, aşısı yok. En önemli özelliklerinden bir tanesi hepimizin bildiği kızamık ve kaba kulak virüsüyle aynı virüs ailesinde yer alıyor. Şimdi kızamığı hepimiz biliyoruz. Kızamık tabii ki aşısı var. Kontrolü yapılan bir hastalık. Ama çok süratli bulaşan bir hastalık kızamık. Bakın aşısı ve kontrolü olmasına rağmen özellikle Doğu Avrupa'da, efendim ülkemizde, Orta Doğu ülkelerinde kızamık vakaları sayısında artış var. Ve araştırmacılar şöyle bir şey söylerler. Bir kızamık vakasından 12 ila 18 yeni enfeksiyon şekillenir. Yani 1'e 12, 1'e 18. Ve bu bağlamda bakıldığında eğer Nipah virüsü, aynı grupta olan Nipah virüsü kızamığın hızına ulaşırsa, bulaşma hızına ulaşırsa, yani bir vakadan 12 veya 18 tane vaka oluşacak şekilde bir tablo ortaya çıkarsa bu mücadelesi çok zor, sonuçları çok ağır bir global epidemiye dönüşür, salgına dönüşebilir, belki de pandemiye dönüşebilir. Bakınız, COVID-19 pandemisi binde birlik bir vaka ölüm oranıyla seyrediyor. Ve dünya üzerinde bıraktığı tesir, yaptığı yıkım ortadadır. Bir de bunu Nipah virüsüne çevirdiğiniz zaman %40'lık, %70'lik bir vaka ölüm oranı olan bir virüsten bahsediyoruz. Böyle bir şey meydana geldiği zaman da oluşturacağı hasar, yıkım oldukça fazla olacaktır. O yüzden çok dikkat edilmesi gereken virüslerden bir tanesi Nipah virüsü. Ve Dünya Sağlık Örgütü de zaten bu virüsü öncelikli virüs statüsünde değerlendiriyor öncelikli patojenler arasında. Yine klasik influenza. İnfluenza Dünya Sağlık Örgütü tarafından yine pandemi oluşturacak patojenler arasında ilk sırada yer alıyor. Birinci sırada yer alıyor. Ve Dünya Sağlık Örgütü bir gelecek pandemi, yani bir sonraki pandemi, COVID-19'dan sonraki pandemi yine solunum sisteminde etkili olan bir virüs tarafından ve büyük olasılıkla influenza tarafından oluşturacağı yönünde plan program yapıyor. Bir bakalım influenza'ya. İnfluenza 1900'lü yıllardan günümüze kadar, yani 20. ve 21. yüzyılın ilk çeyreğinde 4 tane büyük salgın oluşturmuş. 25-30 milyon kişinin öldüğü İspanyol gribi ve 1957 yaklaşık 2,5 milyon kişinin, yani 1 ile 4 milyon kişinin öldüğü tahmin edilen Asya gribi. 1968'de görülen yine 1 milyon kişinin öldüğü söylenen Hong Kong gribi ve 2009'da çoğumuzun hatırladığı domuz gribi pandemisi olmak üzere 4 tane büyük grip salgını ortaya çıkmış. İnfluenza'nın şöyle bir özelliği var. Oluşan tüm pandemik influenza virüslerinin tamamı zoonozdur. 1918 pandemisine döndüğünüzde oluşan H1N1 yabani su kuşlarında. 1957'deki Asya gribi etkeni olan H2N2 yabani kazların efendim işte insan virüsleriyle kombinasyon sonucu oluşan 1968'deki Hong Kong gribi H3N2 tarafından oluşturulan yine düşük patojenli kanatlı influenzasıyla insan influenzası H2N2'nin rekonstrüksiyonu, rekombinasyonuyla oluşan gibi bir virüs tarafından oluşturulduğu aşikar. İnfluenza virüsler kısa inkübasyon süresine sahip, hızlı bulaşıyorlar ve virüs olarak mutasyon olayları diğer RNA virüslerine nazaran daha şiddetli. Çünkü hem noktasal mutasyonlar geçiriyorlar, sezonsal gribe neden olan, hem de segmentsel bazda Genetik değişikliklere sebep olabiliyorlar. Bunun sonucunda da yeni bir virüs ortaya çıkabiliyor. Mesela 2009 pandemik virüsüne baktığınız zaman oluşan yeni virüs hem avian influenzasından hem domuz influenza virüsünden hem insan influenza virüsünden genetik materyalleri kendi bünyesinde ve kombinasyon sonucu ortaya çıkan bir virüs. Böyle bir yeni tür ortaya çıktığı zaman uygulanan tüm aşılar çöpe gidiyor. Uygulanan tüm antiviraller bir anda çöpe gidiyor. Yenilerine ihtiyaç duyuyor. Bu yüzden hem oluşturduğu mutasyonel özellikleri hem kısa sürede inkübasyon periyoduna sahip olmaları ve çok hızlı bulaşmaları nedeniyle influenza ilk sırada yer alıyor. Yani gelecek pandemide genel olarak diyor ki solunum sistemi enfeksiyonuna neden olan bir virüs olacaktır. Bu da influenza olma ihtimali yüksek. Ama Dünya Sağlık Örgütü bunu söylerken şunu da göz ardı etmiyor. Vektörlerle nakledilen kanamalı ateşlere haiz bir pandemi de şekillenebilir. Şu an sınırlı coğrafyalarda bulunmalarına rağmen. O yüzden rehavete gerek yok. Tedbirli olmakta fayda var. Buna göre plan program yapmakta fayda var diyor Dünya Sağlık. Ama Dünya Sağlık Örgütü'nün söylediği bir şey daha var ve genelde araştırmacılar bunu hastalık X olarak değerlendiriyorlar. Burada X bilinmezi şey gösteriyor. Ve bu araştırmacılar diyor ki vücudumuz ya da insanlık bugüne kadar hiç karşılaşmadığı bir patojenle karşılaşabilir. Bu patojen çok bulaşıcı olabilir, çok öldürücü olabilir. Ve bunun olmaması için hiçbir sebep yok. Bunun için her türlü hazırlayıcı faktör mümkün. Bu yüzden biz bu etkene hastalık X adını veriyoruz. Etkeni X, enfeksiyona veya neden olduğu hastalığa da hastalık X adını veriyoruz diyor. Ve diyorlar ki bunun olmaması için hiç sebep yok. Neden yok? Çünkü insanoğlu ne yapıyor? Hayvanların habitatına dokunuyor. İklim değişikliği, doğa değişikliği bu sürekli devam ediyor. Yani şu anda global bir iklim değişikliğinden bahsedilmiyor mu? Bahsediliyor. Hayvanların habitatına sürekli müdahale ediyoruz. Ayrıca hayvanlarla etkileşim giderek yakınlaşıyor. Bu da hayvanlardan insanlara geçecek zoonotik enfeksiyonların sayısını giderek arttırıyor. Buna bağlı olarak da bilim adamlarının en büyük endişesi, tamam solunum sistemi enfeksiyonu oluşturan bir virüs pandemi oluşturabilir ama ya oluşturmayıp da farklı bir patojen tarafından daha şiddetli bir enfeksiyon olur ise, yani hastalık X olursa endişesi hakim.
COVID-19 pandemisi bize şunu gösterdi. RNA virüsleri zaten biliniyordu ama RNA virüsleri özellikle ya da virüsler öyle söyleyeyim genelleme yaparak mutasyona uğrayabilirler, değişebilirler. Bu değişimi çok çabuk kabullenebilirler ve çok çabuk yayılabilirler. COVID-19'a baktığınız zaman evet ilk önce bir SARS koronavirüs tip 2 vardı. Mutasyonlar başladı. Bu mutasyonlara bağlı olarak da yeni varyantları çıktı ve bu 3 sene zarfında, yani 38 ay zarfında baktığınızda bir sürü SARS koronavirüs tip 2 varyantı ortaya çıktı. Şu anda pandemi bitmiş olmasına rağmen dolaşımda olan JN1 nesi var? Varyantı hakim hastanelerde baktığınız zaman. O yüzden özellikle RNA virüsleri bu açıdan çok tehlikeli. Çünkü DNA virüslerine göre baktığınızda mutasyona uğrama olasılıkları daha fazla. Çünkü DNA virüsleri daha az mutasyona uğruyorlar. Kendilerine sahip oldukları proofreading mekanizmasından dolayı RNA virüslerinde öyle bir mekanizma yok. Mesela koronavirüsler tam mutasyona uğruyor. RNA virüsü. RNA virüslerine göre daha çok mutasyona uğruyor ama diğer RNA virüslerine baktığınız zaman bu mutasyon sayısı biraz daha sınırlı ama özellikle spike protein üzerinde yoğunlaşan mutasyonlar yeni varyantların çıkmasına neden oluyor. DNA virüsleri tabii ki RNA virüsleri kadar mutasyona uğramıyorlar. RNA virüsleri kadar ağır enfeksiyonlar oluşmuyor ama DNA virüslerinin de geçmişten günümüze geldiğinde baktığınızda tehlikeli olduğu salgınlar olmuş. Örneğin en bilineni bunun çiçek virüsü. Ta Antik Mısır'dan bakıyorsunuz günümüze kadar, yani günümüz dediğimiz 20. yüzyıla kadar, günümüz demeyeyim de 20. yüzyıla kadar 300 milyon kişi öldürmüş. Yani 1900 yılına kadar. Tahmini rakam bu çeşitli salgınlarda. Aynı virüs 1977 yılında dünya yüzeyinden eradike edilmiş. Dünya Sağlık Örgütü'nün çabasıyla bu 77 yılda 200 milyon kişiyi daha öldürmüş. Yani toplamda geriye dönük bakıldığında, 1977 yılından geriye dönük bakıldığında bir DNA virüsü olan çiçek virüsü yani pox virüs 500 milyona yakın kişiyi öldürmüş. Ki 67 yılında bu virüsle savaş başlamış, yani mücadele başlamış. 77 yılında da dünya yüzeyinden kaldırılmış. Zaten iki tane eradikasyonu sağlanan virüs var. Bunlardan bir tanesi insanlardaki çiçek virüsü, pox virüsü. Diğeri ise nedir?
Yine bir RNA virüsü olan sığırlardaki sığır veba virüsü. Şimdi çiçek virüsü ortadan kalktı ama işte geçen sene Dünya Sağlık Örgütü yaz aylarında yine aynı gruptan olan maymun çiçeği virüsünü, monkeypox'u uluslararası aciliyeti olan acil durum patojenleri arasına monte etti, yani yerleştirdi. O yüzden solunum sistemi virüslerine karşı hazırlıklı olmalıyız ama yeni bir patojenle de karşılaşma ihtimalimiz mevcut. O yüzden ülkeler hazırlıklarını yaparken, ülkemiz hazırlıklarını yaparken bu virüsleri göz önüne alarak bunlara uygun planlar, programlar üreterek hazırlıklı olmak zorundalar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olarak bana destek verirseniz sevinirim. Kalın sağlıcakla.